Galatasaray'da kaleci transferi için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Sarı Kırmızılıların listesinin ilk sırasında olan Brezilyalı Ederson'da kulübü Manchester City'nin yüksek bonservis talebi transferi zora soktu. yirmi milyon euro bonservis talebi, Sabah'ın haberine göre City, Ederson için yirmi milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Galatasaray ise çift haneli bonservis ödemek istemiyor. Ederson, yıllık on milyon eurodan üç senelik sözleşme istiyor. Galatasaray'ın altı yedi milyon euro gibi bir bonservis bedeliyle bitirmeyi planladığı Ederson transferi, yüksek bonservis talebi nedeniyle zora girdi. Brezilyalı eldivenin de on milyon eurodan üç senelik sözleşme talep ettiği öğrenildi. Alternatif isimlere yönelme kararı alındı. Hem bonservis hem de maaş giderler iyi hesaplandığında Ederson transferinin Galatasaray'a maliyeti elli milyon euroyu buluyor. Bu rakamı yüksek bulan yönetim, kaleci transferi için alternatif isimlere yönelme kararı aldı.